Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün onunla aramızdaki sessizlik bozulacak mı? İşte buzlar eriyecek mi gibi sorular soracağız. Geçmişe, şimdiye ve gelecek potansiyellere bakacağım. Onun karakterine, olası engelleri göreceğiz. Sorularda soracağız. Alma verme enerjisini korumak için beğeni butonuna tıklayabilirsiniz veya abone olabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Kendinize uymayanları evrene iade edin, size uyanları da alın ve kabul edin diyorum. O zaman şöyle başlayalım. Ben kartlarımı karıştırdım. Ama tekrardan şöyle bir bölelim. İlk başta geçmişine bakarak, şimdiye bakarak ilerleyeceğim. Beni dinleyen arkadaşım, aklındaki kişiyle arasındaki sessizlik bozulacak mı? İyice odaklanalım ve kartları açmaya başlayalım. Onunla arasındaki sessizlik bozulacak mı? O kadar çok kart açtım ki bu şekilde bakacağım bugün. Masaya sığdırmaya çalışıyorum. Daha doğrusu siz görün diye şöyle açacağım. Ama bu tarafı almadı. Biraz daha yaklaştıralım. Buraları geçebilirsiniz. Ben şöyle kartlarımı yerleştireyim siz görebileceğiniz şekilde. Şöyle tekrardan bölelim. Bakalım, şöyle bir açalım.
Oho, iki tane kader çarkı geldi. Neler oluyor? <clears throat> Wow. Evet, hikayeniz şu anda şekilleniyor gözümde direkt. Neler olduğu çok açık ve belli bariz. <laughs> Vay canına. Tamam. Evet. Evet. Çok güzel çıktı yani. Müthiş çıktı kartlar. Aa, çok sevindim. Neyse. Şimdi hemen anlatmaya başlıyorum o zaman. Geçmiş zamana baktığımda ilişkide şöyle bir durumdan bahsediyorum. Yeni başlayanlar olmuş. Çok yakın zaman olabilir, birazcık zaman 6 aylık bir süreç olabilir, uzun bir süreç olabilir. Ama bir yeni başlangıçtan bahsediyor. Neyle birlikte bir yeni başlangıçtan? Kader çarkının, kaderin hükmüyle başlayan bir ilişkiden bahsediyor bize şu anda kartlar. Yani aranızdaki bağlantı ruh ikizi, ruh eşi bağlantısı olma ihtimali burada çok yüksek. Şimdi biz tarot okuyucuları net bir şekilde size ruh eşisiniz, ruh ikiziniz işte kesinlikle bu kişi deme gibi bir lüksümüz yok ama benim anlattıklarımdan daha doğrusu yola çıkacak olan kişi sizsiniz. Şimdi biz buraya baktığımda, geçmişe baktığım zaman iki tane kader çarkım çıktı. Şimdi bu ne demek? Baskın bir şekilde bana diyor ki geçmiş zamanda sizi hayat bir araya getirmiş. Belli sebeplerden dolayı yeni bir başlangıç için. İkiniz de bir dönüm noktasından geçmişsiniz. Bir dönemi kapatmışsınız ve bir araya gelmişsiniz. Burada birlikte bir işi yapmaktan bahseder. Birlikte bir arkadaş ortamında eğlenmekten bahsediyor. Karşınızdaki kişi bir aslan burcu olabilir, kova burcu olabilir. Bunlar çok baskın çıktı. Boğa burcu olabilir.
Ve karşınızdaki kişi bazı konularda ustalaşmış bir tarafı mevcut. Nasıl? Egosu birazcık yüksek olabilir bu kişinin. Ama kesinlikle sizinle çarpışabilecek bir egodan bahsetmiyor. Yine de bunun sebebi şu: sizi daha bolluk, bereket ve aşk tanrıçası gibi görmek. Yani sizin Venüs tarafınız daha yüksek olduğu için, daha ağır bastığı için, duygularda da daha ağır bastığı için sizin onu burada heyecanlandırdığınızı ve dengelediğinizi görüyorum otomatik. Yani büyük ihtimalle bir arkadaş ortamında tanışmışsınız. Bir başlangıç yapılmış, kaderin müdahalesiyle. Artık ikiniz için de bu hayırlı bir sebepten dolayı olan bir başlangıçtı diyebiliriz. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Karşıdaki biraz ürkek. Aklınızdaki kişi biraz ürkek. Yani zamanında yediği bazı sopaları, öyle söyleyeyim, ya da hayatında yediği bazı kazıklardan, travmatik sebeplerden dolayı ürkek ve daha çok kendini dışarıya kapatan bir karakteri temsil ediyor burada gördüğümüz kişi. Yani geçmişinde böyleymiş. Çok yara almış ve kader de buna müdahale ederek sizi hayatına sokmuş bu kişinin. Şimdi burada bir baktığım zaman da eğlence ortamı görüyorum. Çok güzel bir ortam görüyorum. İşte karşınızdakiyle çok güzel paylaşımlar var. Sizi çok heyecanlandıran bir yapısı var. Ve siz ne kadar çok hani oturaklı da olsanız, işte yaratıcılık olsun, duygusal anlamda, maddesel anlamda bolluk bir şekilde içinizden böyle fışkırıyor da olsa, o size geldiği zaman sizi değneğiyle birlikte daha da yaratıcılığa, daha da üretkenliğe zorlamış. Daha da üretkenliğe zorlamış, çok doğru bir cümle olmayabilir ama sizin üretkenliğinizi daha da arttırmış. Yani sizi daha güzel şeylere teşvik etmiş diyebiliriz. Tamam, burada kader biraz müdahale etmiş, çok güzel sizi buluşturmuş, görüştürmüş diyorum ama ben şu anda bu arada burada kötü bir şey görmüyorum geçmişte. Kesinlikle harika çıktı. Yeni başlayanlar için özellikle. Hatta hayatında böyle bir dönüm noktası yaratacak şekilde, hani bir dönemin kapatıldığı ve artık hayatınıza giren bu kişiyle ya tamam bu harika bir başlangıç olacak dediğiniz bir noktaya doğru gidiş yapmışsınız. Peki sonra ne olmuş? Şimdiye ve yakın geçmişe baktığımda birbiri içerisine giren bir kart aralığıma baktığımda, çünkü ben tamamen net zamanlara bakmıyorum şu anda. Ama geçmişten geleceğe, yani şu anki zamana geldiğimde tamamıyla bana kartlar ne diyor?
Karşınızdaki kişi aşka küsmüş durumda. Nasıl? Ben elimden geleni yaptım. Şimdi bir hayal kırıklığı içerisindeyim diyor. Ya öyle bir hayal kırıklığı içerisine girmiş ki bunun sebeplerinden biri de bir adalet sorgulaması var bu ilişkiyle ilgili. Ben buraya kart çekeceğim. Nedenini çok merak ediyorum. Tamam, bundan sonrasında da bana kartlar bunun nedenini tam olarak vermedi. Ama şunu tamamıyla açıklamak zorundayım. Bu kişi bir hayal kırıklığı içerisinde bir adaletsizlik söz konusu olmuş. Bu adaletsizliği ya kendisi size karşı yapmakta ya da siz ona karşı yapmışsınız. Bununla ilgili bir soru soracağım. Ama şeytan kartı ve ay kartım yan yana geldi. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Kendi içindeki bir karanlık ve bağımlılıklar söz konusu. Yani şu anda kendi içindeki karanlıkla bir mücadelesi var. Ve bazı bağımlılıklarını tam olarak bitirememiş. Yani içindeki karanlıktan kastım nedir diye sorarsanız, içindeki karanlıktan kastım tamamıyla kendi bağımlılıkları, bir mücadelesi, karanlık yanı çok baskın ve bu karanlık yanı onun bazı konularda adaletsiz olduğunu söylüyor kartlarım ve hayal kırıklığına uğramışlık var şu an. Ben şöyle bir sorumu sormak istiyorum. Klasik tarot kartlarıma soracağım. Neden burada bir adaletsizlik söz konusu? Yani siz mi ona karşı bir adaletsizlik gösterdiniz yoksa o mu? Sabah sabah konuşamıyorum, kusuruma bakmayın. Oo. Ay direkt verdiği karta bakar mısınız? Neden adaletsizlik dedim? Ayrılık kartını attı bana. Ya da acı kartını attı. Şimdi bu kartımın yanında bir tane daha kart açmam gerekiyor. Bana net bir şey söylemesi gerek çünkü. Hani ayrılık mı bu, aldatma mı? Tam anlamıyla bunun hakkında bilgiye sahip olmam gerekiyor. Bir şeyin adalete kavuşması lazım. Bir şeyin bir dengelenmesi gerekiyor. Zihnen ve manen dengelenmesi gerekiyor. Tılsım kahyası attı. Bana dedi ki kartlarım, burada bir ayrılık ve bir küslük söz konusu var. Yani bir aldatmaca gibi bir durum çıkmadı ortada. Bu kişi bu ilişkide gerçek anlamda çok fazla emek verdiğini, emek sarf ettiğini ve sizin ona karşı tavırlarınızda hani şey demiş olabilirsiniz. Çok çok bariz bir örnek vereceğim. Sen benimle çok az ilgileniyorsun. İşte sen tam anlamıyla bana ilgi göstermiyorsun gibi cümlelerle gitmiş olabilirsiniz. Ya da işte burada bir azalma söz konusu olmuş. Hani adalet kartı da çıktı. Eskisi kadar bana yakın davranmıyorsun.
Eskisi kadar benimle çok ilgilenmiyorsun dediği noktada bu kişi aslında ağırbaşlı ve toprak enerjisi çok yüksek olan. Çünkü kral kartlarımızda kahya da genelde toprak enerjisine odaklı olur ve bana tılsım kahyasıyla şundan bahsediyor karşıdaki kişi. Ben aslında ilişkiye topraklandım. Yani yavaş hareketlerle adım atıyorum. İlişkiyi yavaş şekilde ilerletiyorum. Ama ilişkimizin arasına bir ayrılık girdi ve ben bu ayrılığın sebebini anlayamadım. Çünkü bana bu adaletli bir davranış gibi gelmiyor. Bu tavır, yani bu ayrılıktan sonra ben hayal kırıklığına uğradım diyor. Ben hiç böyle bir şey beklemiyordum. Hani geçmişe baktığımda bana bir şeyler kattığını, benim o asosyal tarafımı, benim o içe kapanık tarafımı tamamıyla aştığında çok mutlu oldum. Hani o çekingen tarafım bitti. Beni daha da yaratıcı yaptın. Seninle birleştiğimde kendimi daha güçlü, daha yaratıcı hissetmek, daha bazı şeylerde kendimi usta gibi hissettim. Ama buraya baktım, geldiğim zaman, şu noktaya geldiğim zaman diyorum ki diyor, çok adaletsiz bir durumun içerisindeyim. <clears throat> Hani ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum. Ben sende kararlıydım. Ben bu ilişkide kararlıydım. Ben bu ilişkide gücümü de ortaya koydum. Yavaş kanlı bir şekilde hareket ediyordum. Ama şu anki ayrılığımızın sebepleri bana çok adaletsiz geliyor. Bu da beni çok fazla hayal kırıklığına uğrattı. Ve bunlar beni düşündürmeye devam ediyor. İçimdeki karanlık tarafı tekrardan ortaya çıkardım diyor. Bakın, içimdeki karanlık tarafa tekrardan bir dönüp bakmaktayım. Eski bağımlılıklarıma bakıyorum. Ne gibi bağımlılıklar bunlar? Kendi halinde yaşamak, kendini savunmak. Bunlara dönmeye çalışıyorum. Çünkü bana kusur olarak verdiğinde geçmişinde onunla ilgili çok bir şey vermedi. Verdiği tamamıyla geri çekilme, yani hayattan kendini biraz olsun izole eden bir karakterimiz vardı. Evet, bir şöyle boğazımı temizlemek istiyorum. Kahvemi içeyim. Şimdi güzel kısma geliyoruz. Şu anki zamana baktığımda evet, içindeki karanlıkla cebelleşen bir arkadaşımız var. Adaletsiz olunan bir durum var. Şimdi ben buraya 2-3 farklı yorum yaparım ancak dinleyicilerimin sayısı giderek artmakta ve size uyanı almanızı tavsiye ederim. Şimdi birinci yorumum dediğim gibi karşı taraftan ilişki içerisinde çok fazla ilgi beklemiş olabilirsiniz. Eskisi kadar sizinle ilgilenmediğini, eskisi kadar sizinle vakit geçirmediğiyle ilgili şikayetler ve bunun da sonucunda küçük küçük tartışmalarla ayrılığa gitmiş olabilir. İkinci varyasyon şu.
İkinci varyasyonda aklınızdaki kişiyle uzun bir süredir ayrı olanlar için konuşuyorum. Aklınızdaki kişi sizi ne kadar çok sevse de arkasından bir takım işler çevirip aldatıldığını ya da hayatınıza başka bir erkeğin girip girmediğiyle ilgili sorgulama içerisinde. Çünkü burada bana direkt adalet kartıyla ayrılık ya da aldatılma kartını verdi. Yani dedi ki başka erkekler ile birlikte olup olmadığını sorgulamaktayım ve bu da beni kendi içimde karanlık bir mücadeleye, kendi içimde hayal kırıklıklarına sürüklüyor. Şimdi burası size uymayabilir ama ben bu yorumları yapmak zorundayım. Çünkü kartlarım 2 ve 3 yönlü kolektif bir bakım olduğu için bunları açık açık konuşmam gerekiyor şu an. Peki şimdiki zamana baktık. Şimdi ben kartların genel enerjisini de tamamen üstte açtım ve kartların genel enerjisine baktığımda ne çıktığını kendiniz de görebilirsiniz. Tılsım dokuzlusu. Tılsım dokuzlusundaki karakter şunu anlatır. Her şeyi vardır. Maddi ve manevi anlamda bolluk içerisindedir. Ekstra bir de gücü de vardır. Yani Şahin'in kanatlarını açıp salması da an meselesidir. İsterse bunu da yapabilir. Şimdi siz buna baktığınız zaman burada diyor ki öyle bir potansiyel var ki bu kartlar içerisinde. Yani zaten burası oturaklı bir durum. Yani burada şu an şimdiki konuştuğumuz zamanda toplanamayacak bir durumdan bahsetmiyor. Çünkü şimdi bakıyoruz, gelecek kartlarımıza geldik. Peki yakın gelecek kartlarıma baktığımda bu ilişkinin gidişatı ile ilgili neler görmekteyim? Şimdi öyle bir karar aşaması var ki arkadaşlar. Öyle bir güzel karar aşaması var ki. Bak kartlar dedi ki bana bir karar vereceğim. Neyle ilgili bir karar vereceksin dedik. İkimizle ilgili bir karar vereceğim. Hani öyle bir karar vermem gerekiyor ki ikimizle ilgili. Neyi seçeceğimi şu an bilmiyorum ama bu karar ya <clears throat> kendi hayatım ya da seninle olan ilişkim olacak dedi. Çok net. Ama bu kararı şu anda vermek konusunda dedi, yani yakın gelecekten bahsediyor, biraz zorlanacağım. Çünkü zamanında aldığım aşkla ilgili olan kararlarda tam anlamıyla doğru kararlar veremedim. Biraz böyle <clears throat> ayağım yere sağlam basmıyor gibi hissediyorum bu konuda. Ve birazcık da şımarıklık yapma hakkına sahibim.
Neden? Çünkü dedi ki şimdi şu anki zamanda verdiği ayrılık acısı ve içindeki karanlıktan dolayı, doğru mu? Mantıken bu kişi ne yapacak? Büyük ihtimalle oturacak ve ne yapması gerektiğini sizi mi seçecek yoksa kendi hayatını mı seçecek ya da kendi yollarından birini mi seçecek, bunu bilmiyoruz neyi seçeceğini. Ama diğer seçeneği şu, sizin ilişkinizi mi seçecek, bunun hakkında bir düşünce polemiğine girecek diye gösteriyor şu an kartlarım. Yakın gelecek için. Çünkü gerçek anlamda buraya baktığımızda kafası çok karışık. Dengesini birazcık zor kendi kendine getiriyor. Şimdi şöyle düşünüyor. Eğer ben bu ilişkiyi seçersem diyor biraz fırtınalı gidebilir. Hani eğer ben bu ilişkiyi seçersem mücadele vermek zorunda kalabilirim. Eğer ben bu ilişkiyi seçersem bir kaosun içine girebilirim diyor. Şöyle göstermek istiyorum. Çok net değil mi? Çok net. Yani diyor ki ben bu ilişkiyi seçersem mücadele etmek zorunda kalacağım. O yüzden düşünüyorum. <clears throat> Ve bu kart da bana ne dedi biliyor musunuz? Tam olarak hani neyi seçeceğimi bilmiyorum. Bir seçeneği sizsiniz ama diğer seçeneği yok. Yani kendi hayatıyla mı dedik ya işte başka, yani bir başkası falan yok hayatında. <clears throat> Sizi seçerse hayatı keskin olarak, net olarak değişeceğinin farkında. Kendi hayatında da ne seçeceğini bilmediği için evet, bu ilişkide neye bakarız biz? Bu taraftan sonra geleceğe gidiyoruz. Yakın geleceğimize baktık ve çok güzel çıktı kupa ası. Şimdi kupa ası bir başlangıçtır. Neyle ilgili bir başlangıç? Duyguyla ilgili bir başlangıç. Aşkla ilgili başlangıç. Şu kartımın güzelliğine bir bakar mısınız? Zaten manga tarot destesini bilenler bilir. Aşırı derecede güzel. Şimdi şuraya bir baktığımda da kupa asını seçti. Sadece bu arkadaşımız bize şöyle bir şeyden bahsediyor. <laughs> Çok komik bir şeyden bahsediyor. Diyor ki fakat bu diyor bu savaş adaletsizce kazandın sen diyor. Hani bu savaşta sen diyor hiçbir şey yapmadın. Üzülen benim. Adaletsizliğe uğrayan benim. Ama seni yine o kadar çok seviyorum ki seninle tekrardan başlayacağım. Seni seçiyorum diyor. Hani çok kararsız kaldım. Neyi seçeceğimi bilemedim. Kendi yoluma mı baksam yoksa hani buradan mı gitsem diye düşündüm, düşündüm, düşündüm ve tekrardan bir başlangıç yapıp elimde bolluğumla sana, aşkımla, duygularımla geliyorum. Çok güzel bir kart kupası bu arada. Bakarsanız budur.
Sana tekrar geliyorum, barışalım diyor. Ama şuraya bir bakarsanız burada da diyor ki <laughs> ben diyor bu savaşın benim tarafımdan adaletsizce yani bir durumda olduğunu düşünüyorum. Yani sen bana bir savaş kazandın, adaletsiz bir şekilde kazandın. Yani hiçbir şey yapmadım. O yüzden ben sana sevgimi verirken dikkatli olacağım. Dikkatli olacağım. Eğer yani sizin aranızda bir ilgi savaşı varsa, işte ilgin az, şöyle bana çok benimle çok ilgilenmiyorsun, beni çok aramıyorsun, etmiyorsun gibi bir savaşın içine girip de bu ilişkinin ayrılığa sürüklenmesi olmuş olabilir. Ya da işte siz onun hayatını biraz olsun kısıtlamaya çalışmış olabilirsiniz. O sizin hayatınızı kısıtlamış gibi gözükmüyor burada. Çünkü tılsım dokuzlusu çıktı. Zaten her şeye sahip bir kişi. Hani kısıtlanmakla ilgili bir, sizi kısıtlamakla ilgili bir derdi olan bir karakterden bahsetmiyorum. Burası yine size uyuyorsa alın tabii ki de. Bir kıskançlıktan da bahsetmiyor burada tam anlamıyla hiçbir şeyden. Yani çok güzel doğal bir ilerleyişten bahsediyor. Zaten kaderin hükmüyle başlayan bir ilişki ve bunun sebebi sizin de bir ruh eşi bağlantısı olduğunu bana iki kartta da verdi zaten. Kupa ikilisiyle. Yakın gelecekte de gelecekte de verdi. Yani dedi ki kartlarım net bir şekilde bu ilişkide düşünülen potansiyel şuydu. Ben bununla baş edebilecek miyim? Bu ilişkiyle baş edebilecek miyim? Ve bu ilişkide evet adaletsiz bir şekilde sen kazandın. Çünkü seni seviyorum. Ve bu ilişkiyi istiyorum dedi bana. Ya çok güzel çıktı kısacası. Ama hikaye çok net çıktı. Yani burada onun düşündüğü, hani size geldiği zaman sizin de bu şekilde onunla iletişim kurmanızı tavsiye ederim. Sonuçta tarotu biz boşu boşuna ya gelecek mi diye bakmıyoruz. Ben buradaki kartları yorumladığım zaman şunu görüyorum direkt. İçindeki karanlıkta kalan kısmında bir adaletsizlik söz konusu var. Ve bu adaletsizliği sürekli bir şekilde dile getirmesi, bu savaşın onun tarafından adaletsizce kazanıldığını söylemesi, bu ilişkinin biraz olsun daha zorlaşmasını, hani tekrar başladığınızda da biraz böyle lagaluga olarak onun biraz geri çekilmeleri, tekrar adım atmalarıyla devam edebilir. Açık iletişim çok önemli. İçinizde bir problem varsa bununla ilgili hani ya da aranızdaki problem neyse gerçek anlamda tam olarak oturup konuşulmalı ve bu çözülmeli. Yani <clears throat> bu ilişki net olarak başlanacaksa başlanır. Çünkü onun içinde aynen şu var. Ben net olarak seni seçiyorsam, ben bu kupa asını seçiyorsam bu ilişki bu gidecek. Çünkü seni seviyorum. Sana bu kupayı armağan ediyorum. Veriyorum. Bakın içinden sular akıyor, yani bolluk.
Akan bir şey. Duygular akmakta. İki ruh bir araya gelmekte zaten. Çok güzel çıktı. Çok güzel çıktı ama dediğim gibi acaba aranızdaki bu adaletsizlik ne? Ben de müneccim olmadığım için bilmiyorum, kolektif bir açılımda. Eğer kişiye özel baksaydım büyük ihtimalle sorularda bunu bulurduk. Yani buraya baktığımda çok güzel kartlar gördüm. Peki gelecek sizinle iletişimde kuracak, tekrardan başlayacaksınız. Sevgisini de size tekrardan vermeye başlıyor. Ama dediğim gibi geldiği zaman da bir küçük tereddütle sana işte yine size karşı bir şeyler söyleyecek. Yani o ilişkide sen çok adaletsiz kazandın, benim dediğim zaten doğruydu falan filan gibi gibi şeylerle gelecek. Peki biz melek kartlarımıza soralım. Melek kartımız aklınızdaki kişi hakkında ve sizin hakkınızda bir şeyler söylesin bana. Şöyle bir yayalım. Bakalım. Bu kart aklınızdaki kişinin olsun. Bir de sizin için çekiyorum. Bakalım ne diyecek. İlk önce sizin için çektiğimi açıyorum. Güvendesin dedi. Sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz. Şimdi ve her zaman. Çok tatlı bir kart. Bir de aklınızdaki kişinin içindeki çocuk dedi. İçindeki çocuğa sarıl, onun şefkate, ilgiye, güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgi kat. Evet, aklınızdaki kişinin, yani düşündüğünüz kişinin ya da sevdiğiniz kişinin aklı biraz karışık olma ihtimali zaten burada da gördük, yüksek. Çünkü biraz olsun şefkatsiz ve sevgisiz kalmış bir durum da var. Kafası sürekli karışık, zamanında çok darbe yemiş, sizinle ilgili adaletsizliğe uğradığını düşünüyor. Yani bir güven problemi var bu arkadaşımızın. Çok da net melek kartlarım da bunu söyledi. Bu güven problemini ilişkinizde aştığınız zaman büyük ihtimalle ilişkinizin çoğu noktası aşılacak. Ama insanlar birbirlerine çok hızlı bir şekilde güvenmeleri söz konusu değil, hiçbir zaman değil. Yani herkes birbirini çok yavaş bir şekilde tanıyor ve zamanla güven oturuyor. Zaten güvensizlik noktası birbirinize bağlanamadığınızda ilişki hiçbir zaman gitmiyor. Ne diyoruz? İlişkide ilk önce saygı, sonra sevgi, sonra da güven, demirleme çok önemli. <clears throat> Benim bugünlük bakacağım bu kadardı. Zaten başka bir şey sormamıza gerek yok. Kupa asımız ve kupa ikilimizle birlikte de çok güzel açtık. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.